Yapıyorsanız, ortaya markayım diye çıkıyorsanız insanların gözünün içine bakarak demelisiniz ki hayvanlara zarar vermiyorum. Çok aşırı bir üretim yapıp çevreyi kirletmiyorum. Artık iyice de bunlar önemli. Geldi, geldi, geldi. Bütün dünya bizim başlangıçtaki <laughs> noktamıza geldi. Bu da çok hoş bir tesadüf oldu.
Noktaya geldim.
Artık sizin marka olarak toplumun hassasiyet gösterdiği konularda da sesinizi çıkartmanızı istiyor müşteriniz. Kazak sattı gitti diye anılmak da istemiyoruz biz yani.
Oksijen T V'den merhaba. Bugün parakende dünyasının deneyimli isimlerinden Ayşen Zamanpur'la birlikteyim. Merhaba.
Merhaba Elif.
Silk and Cashmere tam otuz iki yıl önce kurulmuş. Ben de büyük bir kısmını bu yolculuğun aslında tanıklık ettim. Sizi takip ettim. Ayrıca kitaplarınızı okudum. Bugün eğer girişimci olmak istiyorsanız mutlaka o kitapları okumalısınız.
Ay teşekkür ederim.
Girişimcilik yolculuğunda çok önemli bilgilerle dolu, deneyimleriniz çok değerli. Günümüzü konuşalım istiyorum bugün sizle. Şöyle bir şey var, hepimiz artık hızlı modadan çıkıldığını, yavaş modaya geçildiğini konuşuyoruz. Öyle ki Silk and Cashmere zaten kurulduğu günden itibaren böyle bir marka. Geldiğiniz noktada evet ben otuz iki yıl önce çok doğru bir şey yapmışım, iyi ki böyle yaptım diyor musunuz?
Quiet luxury, sessiz lüks. Böyle bir geldik biz. doksan iki yılında o kadar bunu vurgulayarak geldik ki, o kadar bu bizim için önemli bir şeydi ki ilk reklamlarımızdan itibaren pırıltı yok, şıkırtı yok, öyle büyük amblemler yok, büyük logolar yok, çaktırmadan şuraya konulan küçücük amblemlerle. Çok fazla üretim yok, çok fazla model yok, çok fazla renk yok, israf yok. Hep ben böyle e, zaten biz ilk başladığımızda daha kaşmir Türkiye'de hemen hemen hiç yoktu. İpek kültürel olarak vardı ama adı yoktu pek öyle ortada. Hep bu iki ham maddeyi tanıtmaya çalışırken hep diyordum ki bu sessiz bir lükstür, bu quiet luxury'dir, affordable ve quiet. Yani ulaşılabilir lüks, sessiz lüks. Geldik otuz iki sene sonra şu anda çok yeni bir söz olarak e, artık sessiz lüks deniyor.
Herkes bunu konuşuyor.
Tabii bundan çok keyif alıyorum, çok gurur duyuyorum. Ben buna çok inanıyordum zaten sevgili Elif. Bu markanın doğuşunda da zaten insanın teniyle keyif aldığı ürünler diyordum. Yani başkalarının görmesi, başkalarının anlaması, fark etmesi, aman da ne kadar pahalı bir logo demesi değil de
İnsanı iyi hissettirmesi.
iyi hissettirmesi. Acıtmıyor, batmıyor, yakmıyor, alerji yapmıyor. Uzun yıllar giyiyorsun, nefes aldırıyor, doğal. E, hiçbir zaman da eskimiyor. Yani bunu abartı bir pazarlama şeyi olarak söylemiyorum. Sadece kendi markam için de söylemiyorum. Sattığım iki ürün için otuz yıl falan giydiklerimi hala asansörde bu ne diye soruyorlar. Yani otuz yılda falan eğer iyi bakarsanız eskimeyen de bir ürün. Yani Geldi, geldi, geldi. Bütün dünya bizim başlangıçtaki <laughs> noktamıza geldi. Bu da çok hoş bir tesadüf oldu.
Noktaya geldi. Üretimi gerçekten de kolay bir şey değil ve sınırlı.
Tabii, evet.
Aslında böyle her tarafta işte kaşmir e, şallar, kaşmir kazaklar bulmak mümkün değil. Çünkü nasıl üretildiği belli. O süreci biraz bize anlatır mısınız? E, çünkü bir taraftan da hayvanlara zarar vermemek de çok değerli.
Tabii. Şimdi çok anlatmışımdır ama yine de ilginçtir ki biz İç Moğolistan'da yaşayan Kaşmir keçilerinin kaşmirini kullanıyoruz ve onların içinde de yedi sekiz tane grade var. A grade dediğimizi kullanıyoruz. Kalınlığı, kesitliği ve temizliği itibariyle A, yani sertifikamızda A olması lazım. Satın alma yaptığımız bütün fabrikalarda buna uyması lazım. Ve de o fabrikaların bütün etik kurallara uyması lazım. Çocuk işçi çalıştırmaması lazım. Hayvan ahıllarında serbest görmeliyiz. Üretim süreçlerinin şeffaf olması lazım. Bunun da zaten e, saklanacak, böyle atılacak bir şey değil. Sertifikaları var, denetimcileri var. Bunlardan alıyoruz. Eğer siz bunlara dikkat etmezseniz eskiden belki kaynar giderdiniz. Biz zaten doğal olarak bunu içselleştirmiş bir markayız ama şu anda bunu yapmayan markaların yaşama şansı yok.
Artık e, tüketici çok bilinçli.
Çok bilinçli, çok bilinçli.
E, artı yeni nesil e, bu ürün nerede, nasıl üretilmiş ve hangi yollardan geçmiş bunu e, çok merak ediyor.
Kesinlikle. Kaşmir keçisi dediğimiz çoğunluğu İç Moğolistan'da, bir kısmı Hindistan'da, Afganistan'da ama bizim kalitemizde olan sadece İç, İç Moğolistan'da yaşayan Capra hircus adını alan keçilerin karnından, sırtından, göğsünden ikinci bir tabaka olarak çıkan yünün adı kaşmir.
İlkbaharda galiba bu tıraşlama yapılıyor.
İlkbaharda Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında kendi yün tabakalarının altındaki içte oluşan bu şeyler taraklarla temizleniyor. Bu süreci en az elli kere izlemişimdir. Çok keyifli bir süreç. Hayvan bundan zevk alıyor.
Evet, hayvanlara zarar verilmeden bu yapılıyor.
Asla, ben bunu da belirtmek istiyorum. Mesela şahtuş denilen ve Türk halkının çok duymadığı ama yurt dışında da çok bilinen bir şey vardır. Tibet antiloplarına zarar verilerek yapılıyor. Ya öldürüyorlar ya yaralıyorlar. Bu onun için hiç adını duyduğumuz anda yok ettik onu biz. Yoksa bize çok yakışan bir üründü. Kaşmir'in asla böyle bir şey biz kimsenin gözünün içine bakarak böyle bir şey yapılmaz.
Ama asla siz üretmiyorsunuz onlardan.
Yani böyle bir şey markaya da yakışmaz. Bence olmamalı da. Ben şahtuşun giyilmesine de karşıyım. Çünkü giymek de özendiren bir şey. Vaykuna da öyle. Yani yap, yapıyorsanız, ortaya markayım diye çıkıyorsanız insanların gözünün içine bakarak demelisiniz ki hayvanlara zarar vermiyorum. Çok aşırı bir üretim yapıp çevreyi kirletmiyorum. Artık iyice de bunlar önemli.
Maalesef dünyayı en çok kirleten sektörlerin başında enerji sektörü geliyor, diğeri de tekstil.
Doğru.
Ve tekstil yığınları oluştu dünyanın e, çok farklı bölgelerinde.
Tekstil.
Afrika'da tekstil dağları var. Kullanılmayan tekstil ürünleri oraya gönderiliyor.
Nasıl hem de? Nasıl?
E, Şimdi Avrupa bir karar aldı. İki yıl içinde e, onların yani bir şekilde artık markalar E, Kullanmayacakları ürünleri üretemeyecekler.
Evet.
Çünkü yakmayı yasakladılar.
Çok doğru bir karar.
Çok doğru kararlar alındı. O yüzden yakılmayacak ürün, uzun süre dayanılacak ürün, belki de işte çocuklarınıza bırakacağınız veya siz kullanmıyorsanız başkalarının da güvenli, iyi bir şekilde kullanabileceği ürünler üretmek gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Aynen. Yani israf artık hiç, hiç geçerli bir şey değil. Toplumun buna duyarlı olması da her şeyi değiştirdi. Sadece buna da duyarlılık değil sevgili Elif. Başka duyarlılıklar da oluşturdu. Mesela artık sizin marka olarak toplumun hassasiyet gösterdiği konularda da sesinizi çıkartmanızı istiyor müşteriniz. Her şeye sessiz kalmanızdan hoşlanmıyor. Birazcık bir şeyleri de söylemenizi, birazcık dile getirmenizi de istiyor. Bundan da keyif alıyor, bunu da belli ediyor. Yani bir köşede otururum, beklerim, olaylar kapansın diye değil. Bazen zaman zaman da böyle e, geri gelme kadına şiddete karşı olmak, bir takım toplumu rahatsız eden, çevreyi rahatsız eden etkinliklere, deprem gibi, yangın gibi hepimizi ilgilendiren olaylarda içinde bu görmek istiyor. Seçtiği markanın sadece kazak değil. Ben geçenlerde bir söyleşide de söyledim. Yani bu kadar emek verdikten sonra da kazak sattı gitti diye anılmak da istemiyoruz biz yani. Biz bir toplum için bir şeylere dikkat etti, önem verdi. Dünyanın iyiliği için bir şeyler yaptı. Kadın emekçilere, kadın girişimcilere destek verdi. Diyarbakır'da projeler üretti. İşte İstanbul Sözleşmesi için destek verdi. Birçok konularda sesini çıkarttı. Yani bir şeyler yapmaya çalıştı bu marka denmesini de ben açıkçası isterim.
Aslında ilk işe başladığınızda hep kitaplarınızdan okuduklarımdan e, yola çıkarak soracağım bunu.
Hmm.
E, işte hem bir kadın girişimcisiniz, bir marka yaratmaya çalışıyorsunuz. Sektörde aslında bir üretim tarafı zaten şimdi sizi görünce bir kadın patron olarak çok ciddiye almıyorlar ve aslında çok büyük zorluklarla e, karşılaşıyorsunuz. Diğer taraftan Türkiye'ye geldiğinizde de adım adım e, başarılı işler yaptığınızda e, size bir ödül veriyorlar. Üzerinde yılın iş adamı yazıyor değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Öyle bir şey vardı. Yıllar önce sizle röportaj yaptım, çok gülmüştüm ama öyle bir şeyle de karşılaşıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Burada da yani zaman içinde aslında birçok algı kırıldı. Şimdi hiçbirimiz artık iş adamı demiyoruz, iş insanı diyoruz.
Çok uğraştım ama onunla Elif.
Evet evet siz çok iyi biliyorum.
Çok uğraştım, çok uğraştım.
doksanlardan itibaren buna bayağı bir emek sarf ettiniz.
Evet. Kim mikrofonu elime tutuştursa, hangi konu olursa olsun, neyse hububat konusunda bile konuşuyor olsak bir dakika konuya geleceğim ama lütfen iş adamı demeyin, iş insanı deyin diye. yedi sekiz yıl ben bu işe cidden çok uğraştım. Tabii ki birçok insanın emeği vardır ama ben dikkat çekecek kadar bütün o eleştirilere rağmen her fırsatta iş insanı denmesini çok önemsedim. TÜSİAD'ın da Ee, Sayın Erol Bilecikli'nin de bu konuda işte emeklerinizin karşılığı oldu Ayşen Hanım.
Evet.
Ee, nihayet biz de TÜSİAD'ın açılımını değiştirdik diye LinkedIn'den gece yazdığı bir mesaj vardır. Gözlerimi doldurmuştur.
Erol Bey zamanında e, TÜSİAD'da bu değişimi gerçekleştirdi.
Çok, çok önemli çünkü sözcükler çok güçlüdür.
Tabii zihniyet e, dönüşümü dilde başlıyor.
Evet, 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 evet.
Gerçekten de önemli. Yıllarca marka çok klasik olarak algılandı.
Tabii.
Belli bir yaşın üzeri alır gibi göründü.
Doğrudur.
Ama marka e, son on yıldır, hatta son beş yıldır gençleşti de.
Hı hı.
Ve bir taraftan da modada da büyük bir değişim oldu. Bu e, bunları giymek de moda oldu.
Doğru.
Tam moda demek istemiyorum ama ben...
Evet. Cool oldu.
Evet, aynen öyle oldu.
<laughs>
Tabii bunlar da e, sizin satışlarınıza yansıdı veya marka kimliğinize büyük bir katkıda bulundu diye düşünüyorum.
Çok doğru. Yasemin'in çok güzel bir lafı vardır. E, hayatta en çok duyduğum laf, aa, Silk and Cashmere olduğunu duyunca, aa annemin markası diye büyüdük.
Öyle büyüdüler.
Ve o zamanlar o cool bir şey değildi. Şimdi bütün herkes annesinin gardırobunun içinde elleri. Herkes annesinin ürünlerini giymek istiyor. Şimdi bu ikinci e, el modası var. İşte çevrecilik modası var, sürdürülebilirlik modası var.
Evet.
Bir de e, klasik modernin çok moda oldu. Yani Grace Kelly tarzı şu anda bütün dünyada çok moda bir şey. Yani göze batmayan klasik ama birazcık daha böyle kısa, zarif şıklık.
Zarif şıklık, evet.
Dolayısıyla hem annelerin giydiği şeyleri giymek <laughs> moda oldu, hem de zaten moda o yöne gitti. Ee, böyle olunca da hoş bir buluşma oldu.
E, maalesef yine çok zor bir dönemden geçiyoruz. iki bin yirmi üç gerçekten e, çok zordu. Şimdi iki bin yirmi dört yılı içinde e, daha e, yani ilk e, iki ayındayız. E, maalesef böyle çok iyi şeylerden söz edemiyoruz.
Evet.
Beklentiler yüksek. E, yeni ekonomi politikalarının e, meyvelerini almayı herkes bekliyor.
İnşallah. Evet.
E, nasıl sizin işlerinize nasıl yansıyor bu?
Ee, şimdi Türkiye'de yaşayan her e, iş insanı için aynı şey geçerli. Hakikaten işimiz dışında çok fazla enerjimiz gidiyor bizim. Yani nerede yatırım yapayım, nasıl bir yenilik yapayım, yapay zekayı nasıl uygulayayım, e-ticarette nasıl bir gelişme yapayım, ekibimi nasıl reorganize edeyim, nasıl motive edeyim gibi asıl şirketi yaşatan, bir markayı marka yapan, işte en kaliteli ürünü bulayım, şu projeyi mi yapayım gibi fikirlerin, düşüncelerin harcanması gereken zamanın çok büyük bir kısmı problem çözmek, ayak uydurmak, enflasyonla uğraşmak, krizle uğraşmak, seçimle uğraşmak nedense. Nedense biz bu kadar ekonomimiz ve siyasetimizin bu kadar grift olması da çok üzücü bir şey. Bu kadar yani yerel seçim niye etkiliyor bir ekonomiyi? Dünyanın hiçbir yerinde, konudan konuya atlıyorum ama sevgili Elif, hayatta en özendiğin ne dersen İsviçre'dekiler gibi bilmiyor bile, seçim olduğunu bilmiyor.
Etkilememesi lazım. Evet.
Benim orada mağazalarımız varken üniversite mezunu kız çalışıyordu. Beş, İsviçre'de beş tane yönetici oluyor başbakanlık konumunda. Hiçbirinin adını bilmiyordu. Ne olduğunu da bilmiyordu. Takır takır da işliyordu sistem. Çok özeniyorum. Biz bu kadar çaba sarf edip bu kadar uğraşacağımıza işimize odaklansaydık gerçekten bizi kimse tutamazdı. Hakikaten bakın, iddialı konuşmayı bu konuda seviyorum. Yani Türk iş dünyasının şu kasları, şu istekliliği, şu vazgeçmeyişi bize bu kadar artık zorluk çıkarılmasaydı bizi kimse tutamayacaktı. Ama biz sorunlarla uğraşmaktan, önümüzü görememek, fiyat yapamıyoruz, strateji saptayamıyoruz. Altı kere bütçe revize edilir mi? Devamlı bütçe revize ediyoruz. Bunlar bizi çok yoran şeyler. Bunların rağmen, bunlara rağmen sevgili Elif, bunlara rağmen gerçekten e, hissediyorum ki bu yeni ekonomik politikalarla en azından bir ümit ışığı görüyorum.
Bunlara rağmen <laughs> evet.
En azından tünelin ucunu görüyorum. Bir hareketler olacağını düşünüyorum. Biz açıkçası buna göre planladık. Buna göre bütçeledik. Buna göre hareket ettik. Buna göre istihdam yaptık. Buna göre sipariş verdik. Yani ne demek bu? İnanıyoruz.
İnanıyorsunuz, evet.
Hala inancımız güçlü. Hala büyümek istiyoruz. Hala en güzel ürünleri getirip en güzel yerlerde en kaliteli servisle satmak istiyoruz. Ve çabamız, isteğimizin hepsi bu yönde. Ben hala inanıyorum. Hiç vazgeçmedim, hiç vazgeçmeyeceğim. Ama ne olur biraz insaf ve biraz nefes. <laughs> Biraz, biraz.
Çok haklısınız. Herkesin buna çok ihtiyacı var.
Evet, evet.
Önümüzde dört yıl var. Yani bu seçimi atlattıktan sonra seçimsiz bir dönem var.
Çok uzun bir dönem var seçimsiz.
Aynen, e, ekonomi politikalarıyla çok ilgili bütün bu söyledikleriniz.
Evet, evet, evet. Çok, çok, çok.
Hepimizin maalesef işte e, birçok zorluğu var. Bunları atlatmanın yolu da aslında birazcık da işte bu stabilizasyonun sağlanmasından geçiyor.
Evet. Kesinlikle.
Ama e, markanın yolculuğu gerçekten çok ilham verici.
Teşekkür ederim.
E, tekrar söylüyorum, girişimciler için de bir yol haritası niteliğinde sizin yazdığınız her iki kitap da öyle. E, umarım yolunuz hep açık olur.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin böyle markalara çok ihtiyacı var ve bundan sonra çok daha fazla sürdürülebilir markaya ihtiyacımız var.
Sağ ol.
E, güzel bir örneksiniz.
Kesinlikle.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Türk Perakendesi'nin bütün diğer markaları, diğer hazır giyim markaları özelinde de hepimiz için geçerli söylediğin şeyler. Hepimiz çok çalıştık. Hepimiz çok güzel yerlerde Türkiye'yi temsil ettik. Umuyoruz ki önümüz çok açık olacak. Sağ ol.
Çok teşekkürler. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.